Dur, dur Şirin dur, nereye gidiyorsun?
Hasret bitti Ferhat'ım, artık vuslat vakti.
Nasıl uslat?
Onu da ben anlatacak değilim herhalde.
Yok ya nasıl olacak? Nasıl ikna edeceğiz ağamları?
Sevgilin halletti. Az önce abimle konuştum. Her şeyi bana bırakın dedi.
Ne konuştun?
Ben Ferhat'ımı buldum, onu çok seviyorum dedi.
Sen böyle dedin, o da tamam dedi öyle mi?
Aynen öyle sevgilim.
Tamam dedi yani.
Ay evet Ferhat, ben halledeceğim dedi. Arkanızda ben varım dedi.
Allah!
Tas gelin, kalbindeki tasaları kes gelin.
Ferhat, dur biraz sevgilim. Biraz sabret.
Ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Allah!
Kalbindeki tasaları kes gelin.
Ay ay.
Ağam, sabah şeriflerin hayır olsun.
Ha. Hayırlı sabahlar olsun Asiye.
Ağam ben de sana baktıydım. Az biraz konuşalım mı?
Ne oldu ki ne sabah sabah Asiyem?
Şimdi ağam, benim içim hiç rahat değildir. Yani biz dün gece öyle güldük, eğlendik falan ama...
Ha.
Şirin'e hiç sormadık gönlün var mıdır diye.
Nikahta keramet vardır benim Asiyem. Hem hangimiz gönül rızasıyla evlendik ki ne?
Nasıl yani?
Ben <laughs> bir tek seni gönül rızasıyla aldım. Ciğerim benim.
He ağam, onu bileyim. Bileyim de yani gene de Şirin'e bir soraydık diyorum. Yani emin olaydık. Ya biraz nazlı gibi.
Biraz nazı olacak tabii. Ne demişler? Kız evi naz evi.
Ben gene de gidip bir konuşayım diyorum ana kız.
Ha, bana inanmıyorsan, aha Hazar da geldi, ona sor.
Hayırdır baba? Neyi soruyorsunuz?
Ya anan tutturdu, Şirin'in gönlü yok, Şirin'in gönlü yok diye. Ben de anlatıyorum, ikna etmeye çalışıyorum. Bir de sen anlat be oğlum.
Allah Allah. Herkes de aynı şeyi söylüyor. Anne, dün gece gözümle gördüm. Sabah da kulağımla duydum. Şirin Baran'ı seviyor.
Emin misin uşağım?
Anne gözümle gördüm, kulağımla duydum diyorum. Daha nasıl emin olayım ki?
İyi madem. İyi. Yani kızın hakkına girmeyelim de.
Artık ikna olduysan iki lokma bir şeyler yiyek.
Ye ağam, ye, afiyet şeker olsun.
Müsaadenizle benim biraz işlerim var da dışarı çıkacağım.
Hadi hayırlı işler olsun.
De hadi Asiyem ne duruyorsun? Getir iki lokma bir şeyler de yiyek.
Hemen ağam.